Selam arkadaşlar herkese. Bugün dünyanın en iyi yapay zekasına sahip olan o Shockwave oyununu, yani Flash oyununu sizlere göstereceğiz. Oyun arkadaşlar hatırlarsanız küçükken falan oynamışsınızdır belki diye düşünüyorum. Ben bunu Flashpoint'ten açtım oyunu. Çünkü internette oynama olanağımız artık kalmadı. Shockwave çünkü kaldırıldı bildiğiniz üzere. Flash oyunlar da bir yana kaldırıldı. Yani hiçbir oyun artık erişim yok ama Flashpoint'ten buna ulaşabiliyorsunuz. Bütün eski oyunları falan oynayabiliyorsunuz. O yönden ayrıcalıkları var. Şimdi bugün de Runner oyununu oynayacağız. Bakın bu oyunu ben bitirememiştim. Ben sonradan bu yıl, bu sene bitirebildim anca ve videosunu da çekmek istedim. Yapay zekası o kadar güzel ki, yani o kadar iyi ki oyunu yapamıyorsunuz, geçemiyorsunuz. Birçok böyle hatalara falan düşüyorsunuz. Bakın bugün e, bunu hep birlikte sizlerle birlikte bitirmek istiyorum. İlla ki oynamışsınızdır küçükken diye düşündüm. O yüzden videosunu çekiyorum sizlere. Ben yapay zekası mükemmel bir oyun. Evet, şimdi sarı bir arabamız var. Bununla başlayacağız. Oyunun inşallah çok ses yoktur. Evet. Sesin bastırmasın o yeter. Evet, ışık yandı. Şimdi bakın iki tane araba var. Bizleri takip ediyor. Bir tane araba Vito'ya benziyor sanki. Diğer araba da böyle yüksek bir araba yani. Burada amacımız oyunu bitirmek. Zaten haritayı illa biliyorsunuzdur. Ben şu anda oyunu bitirmeye yönelik oynuyorum. Arabaların yapay zekası o kadar iyi ki. Yani arabayı parçalıyorlar resmen. Bana iyi geldi. Bana acayip iyi geliyor bunun yapay zekası. Çünkü çok zor bir oyun. Arabalar çünkü sizi direkt tamir e, tamir diyorum. Takip ediyor. Aracı tamir etme de var bu arada. Benzin, tamir falan onlar önemli. Oyun çok zor. Ben küçükken oynuyordum bunu, hiç bitiremiyordum. Kafayı yiyordum. Bu tamir. Baksanız abi, fena takip ediyor ya. Arabanın hızı, hızı bir yerden sonra zorlanıyor. Yavaş kalıyor yani. Tamam, buralar neyse, ben dümdüz gittiğim için böyle. Bakın burası kapandı. Hop. Affetmiyorlar, affetmiyorlar ya. Baksana abi, adam yok ediyor ya. Umarım bu sefer yapabiliriz. Oyunu bir kere şansa bala bitirmiştim. Abi yok ya. Vurup vurup kaçıyorlar yemin ederim. Adam baksana arka arkaya geliyor. Şöyle. Ya bitirme yeri buradan arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Bitirme yeri buradan. Ulan düşeceğim zannettim ha. Oyun iki bin altı senesinde çıktı bu arada. Kim yapmışsa yani bu bu yıldaki yapay zekaları da o yapmıştır diye düşünüyorum. Şuraya bak ya. Yani yine öldük herhalde ya. Şimdi arkadan gelecek, koyacak, beni sıkıştıracak, ben de öleceğim değil mi? Lan dur dur. Fena çarpıyoruz. Tabi biraz şey e, araba bazen yanlış yerlere gidebiliyor. Sapıtıyor bazen araba. Ekranı bu arada yanları siyah oldu videonun. Çünkü bayağı küçük bir ekranda oynuyorum. Büyütebildiğim kadar büyüttüm. Ya şuraya geçersek var ya, mükemmel olur. Çık lan oradan.
Benzine dikkat etmek lazım. Yalpalamamak lazım yani. Abi fena vurdu ya. Aksana şuraya abi. Lan çıkın. Allah'tan arabayı kurtarabildik. Kapı açıldı, şimdi oradan geç yapabiliriz. Bu arada şey de problem arkadaşlar. Bu e, sistem. Yani ben bayağı son sistem kullanıyorum neredeyse bilgisayarda. Son sistem olunca oyun böyle hızlı ve akıcı oluyor ya. Bunların kaydettikleri şey de oyundaki kodlamalar da onlar da aynı zamanda hızlanıyor. Onların da yapay zekası bir şekilde artıyor. Bence o yüzden midir onu bilmiyorum. Yapay zekası artıyor dediğim. Oyunda yine bir yapay zeka var. Hani kodlama yazılmış. O da hızlandığı için ben mi yavaş kalıyorum acaba yani? Öyle anlayın. Ama benzin bitecek sanırım. Benzine bakmadık bak ya. Lan çık oradan. Acil acil abi, koş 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 koş. Yakıtımız yetersiz. Hayır vurma hocam, vurma. Gözünün yağını yiyeyim, vurma bana. Tamir. Lütfen acı bana. Evet orada bir şey olmadı. Acil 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 hocam. Vallahi bitiyor ya. Böyle kaldık şey gibi. Hayır hocam. Ne kadar çok şey var. Şuradan kaçtım. Şunu tamir ettim. Abi hayır, benzin istiyorum. Lan yeter, tamir istemiyorum. Hop böyle kaçtım. Takip etmeyin beni artık. Benzin istiyorum hocam. Hayır. Orada var ya, gidebilirdik. Abi fena takip ediyor beni ya. İnşallah sıkıştırmazlar burada da. Hocam sakin sakin, vurma bana. Abi fena takip ediyor bu ya. Ok yönünü nereye çevirirsem araba da aynı şekilde çeviriyor. Şöyle bir şey yapacağım. Umarım çarparsın oraya. Abi sen fena beni takip ediyorsun ama ya. Hayır. La çek oradan. Abi acayip zor bir oyun ya. Vallahi sinir krizi geçirirsiniz, yemin ediyorum. Yani bu kadar zor bir oyun olamaz. Yapamadık ya, kaldık. Son bir kere deneyeceğim. Bitirmek istiyorum bu oyunu. Bu oyunu bitirmek istiyorum ya. Abi geldiğine koydu bana ya. Kafayı yersin, kafayı yersin. Çıkın abi, çıkın. Ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun sen? Yemin ediyorum. Çıldırmalık. Dur, bu sefer halledeceğiz, hadi bakalım. Çok kere tekrarlayınca zaten bir yerden sonra bitiriyorsunuz. Öyle bir boşluk bulmanız lazım ki yani oyunda. Oyunu bitirmeniz için, yoksa bir hatanıza bakmaz. Tek hataya bakıyor oyun. Az önce de yaşandığı gibi adam bak mesela takip etti beni. Bırakmıyor peşimi, yok.
Bazen yalpalıyor böyle dediğim gibi klavye. Şu şunu yenilemem lazım. Oyun ne kadar hani böyle oyunları iyi oynasınız, yarış oyunları falan filan yok. Burada oynanmıyor yani. Hop. Şuradan şunları alalım bu arada, unutmayalım. Aman aksatmayalım onları. Şu kapandı. Ulan dur. Fena koydu yine ya. Kaç. Allah be. Fena yapıştırdılar. Burada ölebilirim belki yine. Hocam dur hocam. Sakin. Allah Allah. Kaçmak istiyorum sizden. Şuraya uğrayacağım bu sefer. Şuradan bir şeyler toplayalım. Salmıyorlar çünkü peşimizi. Ver abi benzini. Baksana önüme kırayım de. <laughs> Bu adamla bir tane daha oyun yapmışız sanki, böyle yapay zekası iyi olan. Neydi ya, unuttum ben. Bir tane daha böyle iyi oyun yapmışlardı, onu hatırlıyorum. Oo, öldük ya. Bak hatayı affetmiyorlar hatayı. Yavaş kalıyor araba. Arkadan gelip çarpıyorlar. Bence streaming özelliği de vardır diye düşünüyorum. Hayır. Takılma abi, takılma ya. Hızlı ol, hızlı hızlı. Klavye sapıtıyor ama ya. Oyunda öyle bir hata var. Sağlıklı değil yani. Bence bu oyunda streaming özelliği var ya. O yüzden böyle. Arabalar geri spamlanıyor arkaya, bir şey oluyor. Aa, baksana ya, mahvettiler yine ya. Ay, hiç hoşlanmadığım şeyler. Hadi hadi abi. Geriliyorsunuz oynarken. İnsan geriliyor. Hop. Lan yeter ulan. Yeter ulan. Ha, bu araba yine peşime takıldı. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Hop. Tamam ya. Hızlı la, hızlı la, tamam. Abi kesinlikle dümdüz gitmemiz lazım. Yoksa var ya, yine kaybedebiliriz. Benzinimiz yeter mi bilmiyorum. Bas gaza, hadi bas gaza abi. Birkaç kere denemeden sonra bitiriyorsunuz oyunu ama işkence, yemin ediyorum. Benzin bitmemesi lazım ki sanırım bitirdik arkadaşlar. Ama onlar yetişirse var ya, bir sıkıştırdı mı mahvoluruz.
Aha bitirmeye hadi. Hadi hocam bitiriyoruz be. Sonunda be. Yeter lan, kapanma. <laughs> Oyunu bu şekilde bitirebiliyorsunuz. Hala bak bir yerlere çarpıyor. Tren geçti ve oyunu bu şekilde bitiyor. Yani bakın, sizler de Flashpoint'ten bu oyunu oynayabilirsiniz. Benim ne kadar zorlandığımı sizler de çok iyi anlayacaksınız. Bir deneyin. Bir deneyin gerçekten Runner oyununu. Bu oyunun H D versiyonu falan çıkmış böyle. Onu da beğenirsiniz, ne bileyim, bir sonraki videoda yorumlara göre artık çeker miyim bilmiyorum ama onu da çekebiliriz. Yani sonunda bitirdik. Ben videoda bitiremeyeceğimi düşünüyordum ama oh be diyorum ve bitirdim. En zor yapay zekalı oyun yemin ediyorum. Yani bana göre öyle. Dediğim gibi Flashpoint'ten ulaşabilirsiniz bu tür oyunlara. Başka eskiden oynadığınız şimdi bulamadığınız oyunları da Flashpoint'ten bulabiliyorsunuz. Oyunda da bayağı iyi olanakları var. Şimdilik o zaman benden bu kadar. Bitirmiş olduk. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.